Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Creator olma bug'ı yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu bug'dan hem beğenirseniz 1000 oluyor arkadaşlar, hem de adı sarı oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi istediğiniz bir kişiye, mesela tabii bulduğunuz bir kişi basıyorsunuz. Sonra beğeni işareti, yani şu beğeni işareti dediğim şu paylaşma ve ev işaretine de basıyorsunuz. Böyle almamız gerekiyor tabii.
Bize sabahleyin İskele inmemesi.
Öncelikle.
Neresi gitti iskele?
Evet.
Kim diyor?
Bir çıktı arkadaşlar.
İzzet mi? Ha çıkmıyor nereye çıkmıyor?
Şimdi evinize sarı yanması gerekiyor.
Nereye girdik iskeleye?
Evet.
Yapacağım iskeleye gideceğim nereye?
Böyle olması gerekiyor. Her şeyin üçünde gönderiler, takipçi ve takip edenler sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmuyor ve yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Ve hiç açılmıyor. Yani açılıyor ama oyundan çıkmadan açılmıyor. O yüzden sıfır olması gerekiyor üçünde. Evet. Yine olmadı. Ay. Evet. Hayır. Olmadı. Heh. Evet. Bakın arkadaşlar, oldu. Sonra şu ok işaretine basmanız gerekiyor. Sonra hareket ettirme tuşundan sarı yanan evinizin yanına gelmesi gerekiyor. Sonra bir tane istediğiniz eve basacaksınız. Sonra buradan basıyorsunuz evinizin üstüne. Sonra arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra bakın arkadaşlar, hem evinizin rengi değişiyor, hem 1000 like'ınız oluyor. Hem de arkadaşlar adınız sarı oluyor. Benim evim çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın ben şöyle çekeceğim hatta evimi. Evet bakın çok güzel böyle oluyor arkadaşlar. Bakın ben bir tane daha yapmıştım, çekmiştim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, creator oldum diyebilirsiniz arkadaşlarınıza. Onlara nasıl ya falan derlerse, bak olduğunuzu veya şaka yaptığınızı söylersiniz arkadaşlar. Ben artık videolara galiba böyle gireceğim. <laughs> Böyle yapacağım, sonra gireceğim. Böyle creator sanın arkadaşlar. Creator oldum. Evim bir şey değişmedi ama arkadaşlar. Bakın evden çıkıp yatağında. Evet arkadaşlar, böyle bug olduğu için oluyor. O yüzden evde giremiyorsunuz hatta arkadaşlar. Girebiliyor musunuz? Evet, giremiyorsunuz. Büyük ihtimal başkaları da giremiyordur. Bakın çok güzel oldu. Saray gibi oldu evim. Çok tatlı bakın. Evler karıştı böyle. Böyle oldu. Karıştığı için çok güzel oldu ama arkadaşlar. Çok güzel bir evim oldu. <laughs> Evet, o zaman umarım bu videodan zevk almışsınızdır. Umarım siz de yaptığınızda olmuştur arkadaşlar. Yoksa yapamayanlar için nasıl yapamadıklarını anlatıp bana şey yapabilir arkadaşlar.
Ben de onları tekrar bir video atabilirim arkadaşlar. Şimdi böyle bir evim oldu. Bitmezse videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.